Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, bugünkü videomuzun konusu e, YouTube'da dostlarımın bana yolladığı bir bayanın, e, hakikaten bayıyor bu arada, e, baymasından dolayı zaten video yapıyorum. E, Mevlana aşkı. E, özür dilerim. Özür dilerim. Mevla koruyucu, Mevlana koruyucumuzdur. Allah'ın esmasıdır. Rum Celaleddin diyecektim. Dilim sürçtü. Özür dilerim. E, bu Rum Celaleddin aşkı Anadolu'da bir rivayetle başlamış gidiyor. E, kendisi zaten Allahu alem seksomanyak. Bunu kitabından anlıyoruz. Mesnevi'de yazılan edepsizlikler zıvanadan çıkmış bir şey. Kendileri de savunuyorlar. Yani Konya'daki ahiler, ahilik dergahı bilmem nesi. O devirde bu tür şeylerin normal olduğunu, bazı yerlerde anlatılanların mecaz olduğunu iddia ediyorlar. Ama e, kitabın orijinali orada camakanın altında koca bir vitrinde bir metrelik belki daha büyük kitap duruyor. Orijinali orada. Ve bizi neden ilgilendiriyor ölmüş gitmiş Rum Celaleddin? Bizi ilgilendirmesinin sebebi eserleri halen canlı. Her dile çevriliyor ve satılıyor. Üzücü olan bu kitabın artı on sekiz yazılarak poşette satılması gereken, yayın evinin Haydar Dümen'le aynı kitapları basıyor olmasının gerektiği bir kaliteye sahip. Halen daha okumadığı halde seven ve savunanlar var. Sen nasıl böyle bir Allah dostuna böyle bir laf söylersin? Cübbesiz. Kitabını okudun mu? Şöyle bir baktım. Okumadımın palavra türü. Okumayanlar okumadım demez. Şöyle bir baktım. Yani okumamış. Öyledir bizde. Gururuna yediremiyor, hazmedemiyor. Ama ısrar ile açıp önlerine koyduğumuz halde, gösterdiğimiz halde adam daha halen bu yayın evinde bir problem olur. Bu çevrende bir problem olur. Bu adam böyle bir şey yazmaz. Halen daha ısrar ile savunmaya çalışan var. Mikail Bayram Hoca, Allah rahmet etsin, bir ömür anlattı. E, neticede e, ehli sünnet vel cehalet cenazesine katılmadı.
Tekfir etti, dışladı. Düşman muamelesi yaptı. E adamın işi tarih. Tarihte Rum Celaleddin'i anlattı işte. Moğol ajanıdır dedi. Kendi oğlunu öldürttürdü dedi. Ahi Evran'ı ve hanımını öldürttürdü dedi. Hepsini anlattı. Ben de anlattım. Hatta bununla ilgili en iyi videom Çay T V'de bir programda kırk beş dakika anlattığımı hatırlıyorum. Rum Celaleddin gerçeği. Ayrıyeten bir de T V yirmi dörtte herhalde konusu geçmişti diye hatırlıyorum. Dostlar, Google'a Mesnevi'de müstehcen hikayeler yazmanız kafi. Ben burada tekrar tekrar anlatmama e, şey yapmayayım. Yani anlatmak istemiyorum. Edepsizlik, ahlaksızlık sadece bir hikaye değil. Bir sürü. Bir kızın babasıyla cinsel sohbeti var. Kız hamile kalmamak için babasından taktik alıyor. Beşinci cilt on üçüncü konu Şehvetin Sonu. Bakın bölümün adı Şehvetin Sonu. Girin Google'a, Semazen'de çıkıyor kendi siteleri. Bir halayık yani hizmetçi şehvetinin çokluğundan, hırsının fazlalığından bir erkek eşeği kendisine alıştırmış. Kabak hikayesi diye de öğrenebilirsiniz. İkinci ciltte oğlancı hikayesi var. Bir oğlancı bir ibni alıyor evine götürüyor. Daha birinci cümle offside. Karısını aldatan sufi, kocasını aldatan kadın, hamamda tas meselesi. Dostlar, bir kelimeden bir cümleden bahsetmiyorum. Mesnevi'nin içindeki bir hikayeden bahsetmiyorum. Hikayeler, nasihat vermek için, öğüt vermek için yaşandığı iddia edilen hikayeler. Rum Celaleddin'e göre yaşanmış, test edilmiş ve görülmüş. Halen daha ısrarla, ısrarla Şeb-i Arus'u kutlayan, yani Rum Celaleddin'in ölüm gününü bir kutlama gününe çeviren, bir etkinliğe çeviren ama kitabında ne yazdığını bilmeyen bir toplumla iç içeyiz. Çevremiz böyle. Japonlar geliyor geziyor. Fransızlar geliyor geziyor. Amerikalılar geliyor geziyor. Bizimkiler de diyor ki ya ne büyük adammış ya. Onlar okuyorlar, okuyorlar. Mesnevi'yi Fransızca okuyan bir Fransız Konya'daki çarşaflıya nasıl bakıyor biliyor musunuz? Mesnevi'de yatıla, yazılana göre o çarşaflıyı düşünüyor.
Çünkü Mesnevi'de beşinci cilt on üçüncü konuda eşek ile cinsel ilişkiye giren kadın oruç tutuyor ve çarşaflı. Hem oruçlu hem çarşaflı. Neden bunu katıyor biliyor musunuz? Bunu yapanın Müslüman olduğunu anlayın diye. Halen bir sevdadır gidiyor. Ne demiş Mevlana? Ya olduğun gibi görün ya göründüğün gibi ol. İyi. Tamam, peki kendisi öyle mi? Olduğu gibi mi görünüyor? Ben öyle baktığım zaman resmine hiç oğlancı gibi gözükmüyor. Çok ilginç. Görünmüyor yani. Öyle gözükmüyor. Doğruya doğru. Ve benim yurdumun insanı Mesnevi'de yazılanlar yetmiyormuş gibi bir de kendileri üretiyorlar. Bir de kendileri uyduruyorlar. Bu nasıl bir şey ya? Buyurun. Şimdi bugünkü videoya konu olan kardeşimiz bakın bir hatırasını anlatıyor. Bizzat kendisi görmüş gibi anlatıyor. Belki de güzel bir yerden okumuştur. Bilemiyoruz. Buyurun hep beraber dinleyelim.
Kışın dışarıda namaz kılıyor, karda namaz kılıyor Hazreti Mevlana.
Bir de gülüyor. Karda namaz kılıyor. Seccadesi yok muymuş? Canım benim. Karda namaz kılıyor. Takvaya bakın. Müthiş bir takva. E ayakkabıyla da namaz kılınmaz. Demek ki yalın ayak karın üstünde namaz kılıyor. Rum CELALEDDİN. Ay, yüzündeki tebessüme bak. Allı morlu. Çok büyük bir hikaye anlatıyor. Çok kutsal bir hikaye anlatıyor. Sonra
Hayranlık makamına, aşk makamına bakar mısınız? Secdede o kadar çok kalıyor ve ağlıyor
bu aşk makamı dostlar. Aşk olunca böyle oluyormuş. Tamam mı? Aşk makamında böyle oluyormuş. Sonra
secdede. Alnı secdeye yapışıyor, yere yapışıyor alnı. Öylece kalıyor Hazreti Mevlana. Sonra gidip onu öyle bir buz kütlesi olarak öyle yapışmış halde alıp içeriye taşıyorlar.
namazı cemaatle kılmıyor. Tek başına kılıyor. yirmi yedi kat almasına gerek yok. Koca Rum CELALEDDİN. Yani yirmi yedi kata ne gerek var? Sonra millet bakıyor. Buz tutmuş. Oradan içerideki normal yerdeki cemaat geliyor. Rum CELALEDDİN'i alıyorlar. Buz tutmuş vaziyette içeri getiriyorlar. Sonra
Ve diyor ki Hazreti Mevlana çözüldükten sonra,
<laughs> Çözüldükten sonra normale dönüyor dostlar. <laughs> Bilim kurgu filmi gibi. Ya donduysa öldü. Donduysa öldü. Yani düşünün ki e, secde halindeyken taşınıyor. Acele de etmiyor. Hemen orada çözüp hemen orada ısıtmıyorlar. İçeri götürüyorlar, koyuyorlar, çözülmesini bekliyor. Çözülünce de kızmış Rum Celaleddin. Öfkelenmiş.
alnı. Niye bırakmadınız, Rabbimle ne güzel söyleşiyordum diyor. İşte o bir söyleşi, kulun Rabbi ile söyleşisi. Yani namaz kılan bir insan Allah'la konuştum dese ve bunun için yemin etse yemininde yalancı çıkmaz deniliyor. Kışın
Gördünüz mü dostlar? Bir de şimdi tek parça birden seyrederiz. Şimdi bu gördüğümüz ablamız gör, yani hakikaten buna inanmış. Secdede Allah ile irtibatımızı Allah'a yakınlığımız olarak tarif ediyor. Ama kantarın topuzunu kaçırarak. Ya insan hakikaten neden düşünmez, neden akletmez? Öyle namaz kılınır mı? Sen öyle namaz kıldığına inanıyorsun. O şekilde donduğuna inanıyorsun. Ondan sonra içeri götürüldüğüne de inanıyorsun. Buzlar eriyince normale döndüğüne de inanıyorsun. Bir de bozuk attığına inanıyorsun. Teşekkür etmiyor. Allah ile sohbet ediyormuş. Secdede Allah ile sohbet eden, oturduğunda Allah ile sohbet edemiyor mu? O kadar aşk var, o kadar huşu var. Onu başaramıyorum. Dostlar, bu dinin adı tasavvuf dini. Tasavvuf dini nedir? Önce baştan sonra bir dinleyelim. Sonra ben size anlatmaya çalışayım.
dışarıda namaz kılıyor, karda namaz kılıyor Hazreti Mevlana. Hayranlık makamına, aşk makamına bakar mısınız? Secdede o kadar çok kalıyor ve ağlıyor secdede. Alnı secdeye yapışıyor, yere yapışıyor alnı. Öylece kalıyor Hazreti Mevlana. Sonra gidip onu öyle bir buz kütlesi olarak öyle yapışmış halde alıp içeriye taşıyorlar. Ve diyor ki Hazreti Mevlana çözüldükten sonra alnı, niye bırakmadınız, Rabbimle ne güzel söyleşiyordum diyor. İşte o bir söyleşi, kulun Rabbi ile söyleşisi. Yani namaz kılan bir insan Allah'la konuştum dese ve bunun için yemin etse yemininde yalancı çıkmaz deniliyor. Kışın
Evet dostlar, şimdi gelelim sorularımıza. Bu tasavvuf dini var ya dostlar. Tasavvuf dini nedir? Tasavvuf dini ayrı bir dindir. İslam değildir. Mesela Rum Celaleddin'in günlerce döndüğünü söylerler. Semazenler halen dönüyor ya. Günlerce dönüyor. Biz bunun abartı olduğunu kabul edelim. beş altı saat döndüğünü düşünelim. Namaz ne oldu? Nedir? Namaz gitti.
Şimdi donacak kadar karın üstünde namaz kılan adam nasıl oluyor da bir gün akşama kadar dönüyor? Bir de dönerken nasıl dönüyor biliyor musun? Allah'tan alıyor, kullara veriyor. Böyle. Allah'tan alıyor, kullara veriyor böyle. O manadaymış. Dönüyor. Hani e, ben dönerim. Ben niye dönerim? Çift okey gelmiştir, dönerim yani. İyi de sen niye dönüyorsun? Niye dönüyorsun? Var mı sahabeden dönen? Ömer mi dönmüş? Ebu Bekir mi dönmüş? Kim dönmüş? Hani ya da Atatürk'ün dediği doğru mu? Kendi başına bir ibadeti keşfetmek ancak bir Türk'e yakışırdı. Mustafa Kemal Atatürk. Haklı. Adam bir ibadet keşfetmiş ya. Kur'an'da yok, İslam'da yok, sünnette de yok, hadiste de yok, rivayette de yok. Ama adam Allah deyip dönüyor yani. Bir de kafa şöyle, bir şey, bir de kafada double face dönüyor. Yurdumun insanı da biblosunu alıyor, eve koyuyor. Ve semazenin olmadığı ev yok Anadolu'da ya. Hele züccaciye sektöründe, hediyelik sektöründe, İstoç'ta benim yurdumun insanı halen da semazen satar. Semazenin saati, halısı, yemeği, folkloru. <laughs> Yani o semazenin işlenmediği herhangi bir sektör yok. Et ve kebap salonu, Mevlana. Bakın Allah'ın sıfatı Mevla. Koruyucu, Mevlana koruyucumuz. Mevlana etli ekmek salonu. Mevlana döner. Doğru, Mevlana döner. Evet, hakikaten doğru. Dönüyor. Ve bu adamların çıktıkları yıllar, yani mesela mesleği ne? Mevlana'nın mesleği ne? Allah der gezerim. Ne güzel. Dinini anlatıyor. Bütün Rasullerin bir mesleği var. Sofilerin, yani bu tasavvuf ekolündeki bu insanların mesleği dervişlik. Bir asa, bir hırka, yürü. Nereye gidersen orada misafir ol. Karnını doyur. İki ilahi, iki kaside, bir menkıbe, devam. Ne güzel bir hayat. Meslek yok, Kur'an yok ama bir din var. İşte bu din İslam değil dostlar. Asıl üzücü olan tarihte ehli sünnet ile tasavvuf ehli birbirine düşman. Birbiriyle yıllarca savaşıyorlar. Kan dökülüyor. Sonra nasıl oluyorsa hangisinin kazandığını ben anlayamadım. Ehli sünnet tasavvufu savunuyor, tasavvufçular ehli sünnet izliyor.
Bunlar özü itibariyle birbirinden çok farklı şeyler. Şu anda tasavvufun şirk olduğunu söyleyen sadece selefiler var. Selefiler haricindekilerin hepsi tasavvufla kardeşler. Ve bu kardeşliği almış götürüyorlar. Artık nereye kadar giderler bilmiyorum. Ama tasavvuf ayrı bir dindir ve İslam değildir. Bunu anlamanız gerekir. Tasavvuf ehli olan büyük alimlerin menkıbeleri Kur'an'a aykırıdır. Hikayeleri Kur'an'a aykırıdır. Ayrıyeten akla da aykırıdır. Bir tanesi altmış üç yaşında mağaraya giriyor, kırk yılda mağarada yaşıyor. Resul altmış üç yaşında öldü, ondan sonrası bana haram diyor. Bir tanesi zil zurna sarhoş, gelip diyorlar ki Müslüman şarap içer mi? Diyor ki mey sığ sulara zarar verir, ummana zarar vermez. Yani şarap denize döksen ne olur diyor. Okyanusa diyor şarap döksen ne olur diyor. Okyanusa bir zarar verir mi diyor. İşte bunlar işte e, kötü yoldaki bir kadının parasını verip sabaha kadar onunla sohbet eden, şarabın parasını verip götürüp tuvalete döken böyle bir kafa. Karşısındaki insanlar ona o ne büyük Müslümanmış, ne kadar büyük bir hocaymış e, demesinler diye, sırf öyle demesinler diye e, milletin gözünün önünde Ramazan ayında oruç, oruç yiyen böyle bir şey yani zihniyet. Tasavvuf kitaplarını incelerseniz İslam'dan ne kadar uzak olduğunu gözlerinizle görürsünüz. Tasavvuf üzerine basarak söylüyorum dostlar. Tasavvuf ayrı bir dindir. Ve tasavvufa kendini kaptıranlar işte bu ablamızın haline düşerler. Bu hale gelirler. Böyle bir şeye inanırlar. Ve buna inanırken bu insanlar çok ilginç, kitabını da okumazlar. Emin olun okumuyorlar. Ya ben insanlara anlatmak için defalarca üzerinden geçtim. Üstünü çizdim, altını yazdım, neler yaptım. İşte bakın burada yazıyor, işte bakın burada yazıyor. Neler yaptım, neler anlattım. Halen daha ısrarım ısrar. Halen daha. Dostlar bakın Beyazıt Bestami problem. Hallacı Mansur bunların piridir. İran'da Ölüm diye kitabı var. Adam ben Allah'ım diyor. Linç ediliyor. Şimdi izinden gidenlerden ne diyorlar biliyor musunuz? O ben Allah'ım derken kastettiği e, işte nefismiş. Bir anlık aşk ile öyle bir makama gelmiş ki Allah'ı içimde hissediyorum diyeceğine ben Allah'ım demiş. Öyle bir aşk ile bunu söylemiş. Aslında masummuş yani. Adamlar buna inanıyorlar. Ne yapacaksınız şimdi? Ne diyeceksiniz?
Başka kim vardı? Beyazıt Bestami, Hallacı Mansur ve mesela Abdülkadir Geylani. Bunlar da yine tasavvuf ehlidir. Ve tasavvuf ehli ne kadar ne kadar ünlü şahıs varsa yaşadıkları hayat Kur'an'ın tersidir. Kur'an'la uzaktan yakından bir bağları olmaz dostlar. Bunu tabi üzerine basa basa söylüyorum. Sizin de örnek menkıbeleriniz vardır. Dostlar, düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.